Arkadaşlar merhabalar. Eğitimimizin bu bölümünde kısa vadeli yatırım stratejilerinden bahsedeceğim. Günlük alsat diye tabir ettiğimiz işlemler nasıl yapılır? Bu işlemlerde önemli olan kriterler nelerdir? Öncelikle alsat yapacağımız, yani günlük işlem yapacağımız hisselerde bizim için hissenin karı, zararı, büyük bir şirket olması ya da küçük bir şirket olması bizi hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çünkü biz işlem yapacağımız hissede aynı gün, hatta aynı dakika ya da saat içinde alıp satacağımız için bizim için önemli olan hissenin gün içindeki marjı, hareket marjı önemlidir arkadaşlar. Yani hisse gün içinde %3 içinde mi hareket ediyor, %2 içinde mi hareket ediyor hisse hareketleri? Bizim için önemli olan budur. Endeksin eksi ya da artı olması da önemli değil. Burada önemli olan bizim aldığımız yer arkadaşlar. Hisseyi alacağımız, aldığımız yer önemli. Bazen tabandan bile, yani günlük maksimum düşüşünü yapmış olan hisseyi bile alıp %10 eksiden %20'ye kadar para kazanma ihtimalimiz var. Biliyorsunuz bugünlerde hisselerin maksimum marjı %10, %10 aşağıya ya da %10 yukarıya hareket edebilmekte. Ama bir hisse taban olmuşsa ve tabanı bozmuşsa tabandan aldığımız için zaten günlük açılış yerine geldiğinde %10 ve bir %10 daha yaptığında %20, yani maksimum %20 yapma şansımız var arkadaşlar. Onun için öncelikle günlük yapacağımız hisseyi çok iyi takip etmemiz lazım. Yani hissenin hareketlerini %2'lik dilim içinde mi hareket ediyor? %3'lük dilim içinde mi hareket ediyor? Ona bakmamız lazım ve gün içi hareketlerini takip ettikten sonra işlem yapacağımız hisseye en düşük görme ihtimali olan yere alış girmemiz lazım arkadaşlar. Ve yine eğer %3 içinde hareket ediyorsa %2,5, %2'ler civarında satış koymamız gerekir ki daha yukarıya gitme beklentisiyle hisseyi satmazsak gün içinde tekrar geri gelip zarar etme ihtimalimiz var çünkü. Yani burada psikoloji çok önemli. Koyduğunuz hedefi önceden belirlemeniz lazım. %2 ise %2 arkadaşlar. Oraya geldiğinde satmanız lazım. Çünkü günlük işlemde yok daha gidebilir, yok aşağıya gelebilir gibi duygusal davranırsanız para kazanma ihtimaliniz yoktur. Bu nedenle dediğim gibi hisseyle duygu bağı oluşturmadan hissenin karının, zararının, büyüklüğünün, küçüklüğünün, yatırımının sizin için hiçbir önemi yok. Sadece burada kısa vadeli yatırımda bizim için önemli olan fiyat hareketleri arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki hisseyle ilgili haberlere de bakılabilir. Olumlu bir haber var ve daha yüksek marj elde edeceksek, daha yukarıya doğru bir ihtimal varsa tabii ki bu değerlendirilebilir. Ama günlükte genelde marjınızı belirleyip %2 kar bana yeter, %1 kar bana yeter ya da %5 kar bana yeter deyip gün içindeki hareket marjı içinde alım ya da satım rakamınızı önceden yazmanız gerekir. Birinci en önemli olay budur. Bunun dışında arkadaşlar yine hareket marjını bildiğimiz hissede yapabileceğimiz diğer bir olay, emirlerden bahsetmiştik. Zincir emir uygulamak arkadaşlar. Hisseyi birkaç gün takip ettikten sonra, hisse hareketlerini tamamen öğrendikten sonra hissenin gün içinde en düşük görebileceği yere alış girip en yüksek görebileceği yere satış girip tekrar gün içinde bu hareketi birkaç kez tekrarlıyorsa yine aynı görebilme ihtimali olan yerlere alış satış alış satış şeklinde birkaç tane emri zincir olarak verdiğimizde eğer her marjdan %2 kar edeceksek gün içinde bu hareketi 3 kere tekrar ettiğinde %6 gibi gayet güzel bir oran elde edebiliriz arkadaşlar. Zincir emirdeki yine en önemli kriter arkadaşlar hissenin hareket marjını çok iyi bilmek lazım. Yani %2'lik dilim içinde hareket ediyorsa %2'lik dilim içinde fiyatların konulması lazım. Ve psikolojinin yine dediğim gibi çok sağlam olması lazım. Bazen dediğimiz gibi %2 içinde hareket edebilir ama %2 içinde hareket ederken %2'yi aştığında daha gidiyor deyip beklemenin bir anlamı yok arkadaşlar. Eğer daha da fazla kar edeceğim ya da daha da zarar edeceğim diye düşünürseniz burada sisteminizi bozmuş olursunuz. Sisteminiz bozulduğunda her şey bozulmuş olur. Bu nedenle günlük hareketlerde özellikle fiyatların önceden belirlenmesi lazım. Ve fiyat belirlediğiniz hissede ise hisse seçerken yapmanız gereken önemli olan nüans hisse marjı en geniş olan şirketleri seçmek lazım. Yani bir hisse %1 içinde hareket ediyor. Diğer hisse hareketi ise yani minimum gördüğü fiyat ve maksimum gördüğü fiyat hareket arasında %6 marj varsa %6 marj olanı seçmekte her zaman daha fazla fayda var arkadaşlar. Hem daha fazla para kazanırsınız hem daha rahat hareket edersiniz. Bunun yanı sıra hissenin fiyat hareketleri önemli. %6 marj içinde ama hissenin işlem hacmi nasıl? Yani aldığınız hisseyi rahat satabilecek misiniz? Burada da yine hisse tercih edilen bir hisse olması lazım arkadaşlar. Yani işlem hacminin fazla olması lazım ki çünkü bazı hisselerde fiyat hareketleri arasında boşluk olabilmekte. Yani 5 kademede alıcı ya da satıcı olmuyor ama %2'lik dilim arasında fiyat farkı oluyor. Yani alış atıyorum 10 lira, satışı 10.80. Ama aradaki 8 kademede baktığınız zaman ne alıcı var ne satıcı var. Şimdi siz bunu 10.70'e satışa koysanız satamazsınız. Bunun gibi arkadaşlar, onun için işlem hacmi de önemli burada. Aldığınız ya da satacağınız hissenin alıcısı olmalı. Yani hisseye ilgi olmalı ve işlem hacminin de iyi olmasına özen göstermeniz lazım. Yoksa gün içinde hissesi az olan, sermayesi düşük olan şirketlerimiz var borsada ve dediğim gibi %10 içinde de açılabiliyor. Ama alıcı ya da satıcı çok az olduğu için siz elinizdeki 100 lotu ya da 1000 lotu satmakta gün içinde zorlanıyorsunuz. Bazen satılmadığı bile olabiliyor. Bunun için işlem hacminin de borsanın ortalama şirketler olmasına, şirket seçerken işlem hacminin yüksek olmasına, borsanın en azından ortalama şirketi olmasına, küçük şirketse yine yatırımcıların ilgi duyduğu bir şirket olmasına özen gösterin arkadaşlar.
Ve yine gün sonunda kesinlikle hesabınızı kapatın. Yani ben yarın daha fazla kar ederim ya da yarın bu zararımı kurtarırım gibi düşünürseniz kesinlikle sistem bozulduğu için zarardasınız demektir arkadaşlar. Yine özetleyecek olursak gün içinde hisse hareketini belirleyip net olarak hangi saatte, ne zaman, nasıl hareket ettiğini takip edip hisseyi çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. %3 içinde mi, %5 içinde mi, marj içinde alım ve satımlarımızı önceden yazarak, hatta zincir emir kullanarak işlemimizi yaparsak çok güzel paralar kazanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, teknik takip edenler için de günlük grafiğe bakmanın hiçbir anlamı yok. Günlük grafik bizim için, günlük alsat yapacak olanlar için bir anlam ifade etmez. Çünkü biz zaten gün içerisinde hisseyi alıp satacağımız için daha dar marjlarda, daha dar zaman dilimlerindeki grafiklere bakmamız gerekir. Yani 1 dakikalık, 5 dakikalık, yarım saatlik ya da saatlik en fazla grafiklere bakaraktan hissenin hareketlerini, kısa vadeli hareketlerini görme şansımız olmakta. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü 5 dakikalık grafikler bizim hisse marjındaki hareketleri daha net görmemizi sağlar. Günlük grafik tam günü göstereceği için bizim için hiçbir anlam ifade etmemekte arkadaşlar. Burada en sağlıklı olan genelde 5 dakikalık grafiktir. 5 dakikalık grafiğe bakaraktan gün içerisindeki ya da saat içerisindeki hissenin aşağı yönlü mü yukarı yönlü mü olduğunu takip edebilme şansımız da bulunmaktadır. Yine yatırım marjımızı içerisinde hisse grafiklerinde dakikalık, 5 dakikalık, yarım saatlik ya da saatlik şeklinde takip edersek sizler için daha faydalı olur arkadaşlar. Özellikle buna da dikkat çekmek istiyorum. Günlük kısa vadeli işlemlerle ilgili benim paylaşacaklarım kısaca bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.